Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 6 Şubat 2014 Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Bugün aile büyükleriyle ilişkilerde birazcık kendi isteklerinizi geri çekmeniz gerekebilir. Genel olarak lider özellikleriniz nedeniyle baskın kişi olmaya çalışabilirsiniz. Ancak bugün biraz daha uyumlu yanınızı öne çıkarmanız gerekiyor. Mantıklı hareket ettiğiniz takdirde sürtüşmeler de olmayacaktır. burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Şubat 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Öğle saatlerinde ay Plüton ve ardından Venüs'le üçgen açı içerisinde olacak. Bugün kendimizi daha güvenli hissedebiliriz. Bayanlardan ve otorite kavramlarından çeşitli destekler bulmamız da mümkün görünüyor. Bugün gökyüzündeki diğer önemli bir gezegen hareketi Merkür'ün retro harekete başlaması olacak. Merkür 28 Şubat'a kadar retro harekette olacak. Bu süre içerisinde özellikle Merkür'ün temsil ettiği zihinsel faaliyetler biraz daha içe dönük olabilir. İletişimlerimizde bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Elektronik aletler, iletişim cihazlarında bazı arızalar oluşabilir. Bu dönemde yapacağımız anlaşma ve sözleşmelerde daha dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra Merkür retro hareketteyken eski konularla ilgilenmek, yarım kalmış işleri tamamlamak ve bazı sorunları çözüme kavuşturmak için de uygun bir zamanda olacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.